Arkadaşlar. Bugün
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toy Box açacağız. Gördüğünüz gibi böyle.
hep
Taçmin'inki pembe, yerlinki mavi, benimki de yeşil. Açmaya başlayalım.
ben çok... Aa, ben de mavi bir kutu çıktı.
Ben de kırmızı.
Aa.
Kırmızı şurada.
Bende de kırmızı. Bakın. İçinde sakızı da var.
Evet, şöyle kutularımız var.
Biliyorsunuzdur. Evet, sakız.
Ve sakızım. Sakızlarımızda şifreler var.
Benim kutumda böyle bir şey var.
Bende böyle bir şey var.
<laughs> Değişik.
Taşmide?
Açalım hadi. Sakız mı?
Sen de göster.
Ben de böyle bir şey var, bir de böyle bir şey.
Hadi açıyorum ben. Ben de değişik bir şey çıkıyor.
Bende de değişik bir şey var.
Açalım bakalım. Bu ne? Değişik bir şey. Bakalım neymiş bu? Çıkartmaları da var arkadaşlar.
Bende de değişik bir şey.
Aa, bana şey çıkmış.
Aa!
Trafik lambası.
Bu kasada ne ya?
Aa, aynı çıktı.
Aa!
Ayna çıktı.
Aa!
Aa, bu ne ya?
Kasa.
Kasa mı?
Ha.
Bilgisayar mı?
Kasa bence. Aa, çıkartması da var.
Bence bilgisayar ya.
Yok ya.
Ha, ben bunu biliyorum. Tamam.
Ha, bilgisayar.
Bilgisayar evet.
Benimki değişik bir şey ya.
Evet, seninki değişik ama ikimizinki aynı.
Nasıl yapacağım? Evet.
Ya ben hiçbir şey anlamadım.
Ben bunu böyle mi koysam acaba ya?
Ha.
Bunu bana yeter.
Bana trafik şeyini gösteriyor arkadaşlar.
Tamam, bekle.
Çıkartması?
Bir dakika.
Çıkartması yok. Onun çıkartması nerede?
Var ya. Orada ya.
Nereye yapıştırıyoruz?
Hmm.
Nasıl yapıştırıyoruz?
Ben de bilmiyorum da ben böyle yaptım. Ha, ay. Ne?
Bunu böyle mi koyacağız üstüne?
Aha, evet böyle.
Ay çok tatlı.
Öyle bir şey işte.
Trafik lambası. Arkadaşlar biz yapıp size göstereceğiz. Bir dakika.
Vallahi benimki bitti.
Evet, bitmedi. Ya o ne ya?
Bak arkadaşlar benimki böyle trafik lambası. Böyle. Bu yeşil ışıkta geçmeyi söylüyor. Burada da kırmızı ışıkta durmamızı söylüyor. Böyle.
Bizimki aynı.
<laughs>
Öyle bilgisayar.
Evet arkadaşlar.
Ve biz sakızlarımızı ağzıma atmış, e, ağzımıza atmış bulunuyoruz.
Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, bildirimleri de açın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Evet.